Bugün köyümüzü tanıtacağız. Köyümüzün yarısını. Akşamleyin de hepsini tanıtacağız. Burada benim arabam var. 34 VR 64 67. Hadi gidelim. Burada işte arabamın içi var. Bitti. Burada işte full mısır çöpü var. Bunun içine girersen dildanlar seni içiyor. Sonra işte burada bulaşık süngeri, bulaşık süngerinin burada şey var işte. Burada örtü var. <laughs> Örtü diyorum. Doğaya karşıyım. Amına kodumun doğası. Hayır, meyvelere karşı değilim. Dövme. Burada işte tekerlek var. Sonra yatağın içindeki şeyler var. Demirler var. Şey. Bodrum katı gibi bir şey yapmışlar. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Yasin gel biraz hızlı hızlı hızlı. Burada inekler var işte, Fatma bu. Kimin lan Yasin? Bunun ismi Fatma'ydı değil mi?
Fatoş, Fatoş.
Fatoş al yemeğini ye. Fatoş'a yemek attı. Gelin. Buraya hızlı gelsin. Abdurrahman geliyor. Burası işte şeyimiz. Burada oturak var. Burada yine oturak. Ay burada işte şey kesti, tavuk kesti. Tavuğun örtüsünü burada yoldu. Tavuğu makarna gibi yoldu. Havası nerede? Ben hala bulamıyorum. Taş fırın içinde bak köz var. Size atayım mı köz? Buraya köz doldurayım da millet köz fırında yesin yemeğini. Oh, pislik yaptım. İçini göster. Biraz çok şey oldu. Çok göremediniz galiba. Burada işte dedemin örtüsü var. Sinekli. Bu sinek.
Tarihi eser.
Tarihi eser doğru. Burada tarihi eser çatı var. Orada da oraya gidelim.
Burası depo.
Burası da depo. Buradan gelin çıkalım. <laughs> Kameraman Yasin yaprağı yedi. Hoppa. Bir göç yok. <laughs> Bas gel. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Ama elimden kaçtı. Hop böyle. Böyle alırsınız. Gel lan hızlı gel Yasin. Yasin'in kanalına yardım ediyorum bu arada. Ayağına batması geldi, battı. Burada öyle işte. Böyle. Gelin şimdi biraz ileriye gidelim. Hızlı.
Tamam. Burada domates. Patlatımızın şeyi. Patlatımızın üstü. Tarihi eser burada. Dedem hiç takmıyor patlata. Patlat ne diyorsanız birazdan akşam öyle yani akşam yani diğer videoda göreceksiniz. Patlatı da göstereceğim. İnşallah. Suymuş. Olsun. Bu su kırmış. Şeftali, üzüm, her şey karışıyor burada. Burada kim bunu atmış? Böyle dağlar var işte arkadaşlar. Burada da ağaç var.
Yani
Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.